Bayılır.
Demir olmuş, çok soğuk.
Çocuk donmuş.
Biliyoruz biz de çıktık hemen.
Yeter.
Bir dakika. Arabayı nereye park ettim?
Nereye?
Ne?
Garanti Bankası, oradan buraya yürüyorum. Neredeyse Ak Merkez'e gideceğim.
Aa, ben de ben de buldum bir yerde.
Aa.
Aynen ben de bak.
Buldum, ben girdim dedim, riske girdim.
Ben de bankaya yakın. Aynen buldum.
Ben nerede buldum?
Nasıl ya? Benim şurada arabam.
Ben nerede buldum?
Şu köşe.
Evin önü.
Nasıl buluyorsun?
Ben de.
Tak diye biri çıkıyordu.
Ben de. Çıktı. Ben de tak çıktı girdim şurası.
E ben de.
Ya.
Ben de gelsen belki bulurum.
Annemi indirdim, boşa indirmişim.
Riske girmedim şimdi tur atmaya.
Ben de riske girmedim. İlk bulduğuma girdim.
Buldum an girdim valla.
Ben de riske girmedim.
Çok şıksın.
Ay çok teşekkür ederim. Nasıl?
Evet.
Size süslendim. Siz de çok şıksınız.
İyi yaptın şekerim.
Halacımı görmüyorum, ben sizi görüyorum.
Yapışma.
Halacım.
Ha, temassız, temassız.
Bir çay içmeye, bir kahve içmeye
Anlamıyor ki.
Kız dur, ben kahveye yardım edeyim.
Çok tatlısın.
Kadın kahve günahtır.
Ben kahve mi içeceğim?
Bunlar böyle löp.
Hadi.
Aydın. Ay eniştemi de
Encim dur ezeceğim.
Sade benimki.
Ha?
Ha galaya gideceğim.
Ha? Evet.
Ha, niye gitmeyeyim?
Evet.
Boynuzum mu var?
Hayır, ne yapacaksın?
Yenge destekliyorum.
Dantel elbise giyeceksin. O kalabalığa gireceksin.
Ay, siyah kadifem var çok güzel.
Aydın hiçbir şey olmaz.
Şeyden, Beymen'den.
O ne için anne ay? Ne meraklısınız gal.
Börekleri. Meraklıyım tabii ben.
Sen de ne mütevazi
Eski.
Pes.
sonunda.
Ben hiç değilim.
Hülya böreklerin ısıtılması lazım. Böreklerin ısıtılması lazım.
Böreklerin ısıtılması lazım.
Yakması
Ya ne böreği, kahve yapıyoruz ya.
E, kahve içiyoruz şimdi, kahve.
Daha kahve içiyorlar.
Yengen börek dedi diye dedim ben.
Ha.
Ya daha kahvedeyiz ya.
Oo.
Bu ne?
Oho.
Normal fırında ısınacak söyleyeyim de.
O ısınacak fırında.
Kurabiye var, börek var.
Mini fırın.
Fırın işte ha.
Kek var.
Burası var. Ha tamam.
No, mini fırın.
Burada.
Mini fırın.
Ha, ısınacak.
Çekil.
Tamam.
Isıtın hiçbir şey benzemez.
E şimdi hemen mi?
Aa, ısıtmadan olur mu?
Hayır ya, kahve yapıyoruz.
E daha erken.
Kahveden
Kahveden sonra.
Ha.
sonra.
Ben açım. Beklemeyeceğim yani.
Tamam.
Isıt kahveden sonra.
Ama Dilara sen de hep böyle bizim şeyimizi
Hiçbir
Gel al.
bozuyorsun.
tedaviye gittim iki buçuk.